Merhaba arkadaşlar, ben Eğitmen Yasin Şafak. Bugünkü videomda bir tane kadife malzemesi yapmak istiyorum ve kadifeye aşırı derecede önem vermek istiyorum. Verdiğim kadar da bunun renginin saks mavisi olmasını istiyorum. Bir tane V-Ray emtia ile başlıyorum arkadaşlar. Malzeme ayarlarında yapabileceğiniz şeyler çok dar. Zaten kumaşı yapıyorsanız arkadaşlar ilk yapacağınız şey Fresnel Reflections'ı tamamen ortadan kaldırmak olacak. Buraya gelip saks mavisi kadife. Arkasından gelip şurada arkadaşlar bir tane fall off çekiyorum ve fall off'un şuradaki rengini maviye ayarlıyorum. Saksı mavisini ayarladıktan sonra bunun açık hallerinden birini de şuraya ekliyorum. Bu ikisinin arasındaki geçişe yeni bir nokta eklemem lazım. Add a point tıklıyorum ve şuraya bir nokta ekliyorum. Arkasından bu noktayı da tutup daha aşağıya kadar sürüklüyorum şurada bir yere. Ve arkasından bunu Bezier Smooth ilan ederek bunun geçişini iyice yumuşatıyorum arkadaşlar. Bu tamamen şuradaki geçiş hani sizin kararınıza göre değişecek bir şey. Fall off ayarladıktan sonra Diffuse Map'e gelip bunu bağlıyorum. Dikkat ederseniz çok güzel bir rengi elde etmiş oldum. Arkasından kadife görünüm vermesi için V-Ray MTL'ye geri dönüyorum ve aşağıda bulunan Maps yüzdelerinde Bump'a nereden baksanız 180 derece bump veririm. Herhangi bir bump haritası bağladığı etkisini görmüyorum. Zaten onu yapmak için de selüler bizim ihtiyacımızı görecek. Prosedür haritalarında anlattığım gibi selüler size hücresel doku verir. Bu hücresel dokuyu diffuse'a bağlarsanız görüntü olur, bump'a bağlarsanız kadife kumaş görünümleri kazandırır. Bunun sayesinde arkadaşlar 0,001 haline getiriyorum. İyice kum gibi yaptıktan sonra bunu da tutup bump'a bağlıyorum. Ve gördüğünüz gibi inanılmaz güzel bir sonuç çıkıyor karşınıza. Arkasından belki kumaşın katlanma, işte katlanmış kumaş resimleri, bump resimleri falan bağlayabilirsiniz. Ama şu andan itibaren çok güzel bir saks mavisi kadife elde etmiş oldunuz. Objemizi görmek için hemen malzememizi üstüne atıyoruz ve render tuşuna basarak sonucu bekliyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kadife malzememiz oldu. Videomun yardımcı olduğunu düşünüyorsanız beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Daha sonraki çıkacak videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, kolay gelsin, başarılar.